Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar bakın Roblox parası veren arkadaşlar. Bakın bu oyunu deniyoruz. Bakın bakıyorum ki arkadaşlar oynuyorlar, yalandan konuşuyor. Abi de oradan geldi para. Abi de oradan geldi, böyle geldi. Yalandan konuşuyorlar arkadaşlar. Bakın şu anda 2 Roblox'u var. Giriyoruz bu oyuna. Roblox kasası des oku. Yani arkadaşlar lan senin şimdi mi başladı ya? Çık. Nereden deniyor? Arkadaşlar böyle arkadaşlar oyunlara bence inanmak gerekiyor ya da katılma hatası ve tek iptal et, iptal et arkadaşlar. Böyle yeniden gir arkadaşlar. Girene kadar yapıyorsunuz böyle. Ya yine şimdi mi katılma hatası veriyor? Video geçen de katılma hatası veriyor ya. Arkadaşlar bakın. Böyle katılma hatası verdi değil mi? Bakın oyundan böyle çıkıyorsunuz. Roblox'a yeniden giriyorsunuz. Bakın Roblox'a yeniden giren de ya. Böyle bir şeyle karşılaşacağız ama. Sonra arkadaşlar buradan tapıyoruz. Ya böyle gelmesini istemiyorum işte ya. Arkadaşlar teze girelim. Geliyor. Arkadaşlar böyle dönüyorsun. Ben arkadaşlar parkurlarda böyle oynuyorum, böyle dönüyorum. Biraz yakınlaştıralım yani. Oo arkadaşlar böyle bir şey mi geliyor? Arkadaşlar çıkalım yani, böyle bir şey var ya. Ben onun kafasına bassam ya. Yoksa kafası kırılır mı? Yani yuppi. Uçuyoruz, uçuyoruz, uçuyoruz. Arkadaşlar bu nasıl kaydırak? Böyle kayılır mı lan? Ya yapacağımız. Burada da şu an para. Yani bakın burada bana gidiyorsunuz. Burayı da dikkatli çiziyorsunuz ya. Ya arkadaşlar işte böyle şeyler oluyor ya. Bakın arkadaşlar bakın ki ya. Şimdi arkadaşlar yansam. Hadi var arkadaşlar yansam gerçekten şaşarım. Yansam mı?
Budur. Bakalım böyle. Budur. Bu. Abi yapıyoruz ya. Bir çok kolay yapayım bilebilirim. Yok. Yok, düz geçmedim yani burada. Buradan gideceğiz. Yani böyle. Böyle arkadaşlar bakalım para veriyor mu gerçekten ya. Vermez arkadaşlar bakalım. Ya arkadaşlar yani arkadaşlar buraya attık. Arkadaşlar ben yanmadan gittim. Çok kolay bir parkur yani. Bu arada arkadaşlar dikkat olun videoda. Hem arkadaşlar oyunda hem arkadaşlar burada hem arkadaşlar böyle öyle dikkat olun. Yana da ya arkadaşlar ya o öyle mi oluyor? Hiç aklıma gelecek bir aklıma gelmemiş. Yani arkadaşlar ya. Ben direkt geçmeli duruyor. Yani arkadaşlar hop son an. Ya ne yapıyorsun? Oraya arkadaşlar böyle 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 böyle. Koş hadi hadi şimdi arkadaşlar bak bu kız ne yapıyor? Ya arkadaş bakın ben hep böyle yapıyor. Ya ne yapıyorsun lan? Git ya. Yani arkadaşlar adam gitmiyor. Adam gitmiyor. Adam arkadaşlar yeminle ölmeli ki gitmeli. Yani arkadaşlar orada bir şey fark ettiniz mi? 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 Yani arkadaşlar kesiyoruz ve yani yapalım yani yapalım ya. Oraya girmedik ya. Yalan yalan yere. Yandan oraya girecek başka oyuna gidiyor. Ya ne oluyor abi bu ne? Abi saçmalık yani böyle oyunum. Ya arkadaşlar işleme başarısız. Tamam keçirdi arkadaşlar keçirdi ya. Yani zaten değil. Arkadaşlar yani parayı veren verir arkadaşlar. Çıkalım oyun sıfırları. Terden girelim. Yani arkadaşlar Yani arkadaşlar hiçbir şey vermiyor yani. Yenileyem de. Olsa arkadaşlar çıkan da oyundan yenileniyor. Arkadaşlar vermiyor işte arkadaşlar. Ver bak böyle böyle oyunlara yani arkadaşlar inanmayın yani. Tamam mı arkadaşlar, yani bakın arkadaşlar Roblox para veren ve bakın para veren oyunlar. Yani arkadaşlar şimdi ne çıkacak? Bir yalandan bir koşucu böyle yap. Burayı bütün Roblox verdim arkadaşlar. Bir tanesi var. Yani 999 Roblox vereceğimiz. 9 milyon 900 yani arkadaşlar böyle Roblox yalandan koyuyorlar oraya. Kes, oyuna girsinler, oynasınlar arkadaşlar. Geliyorlar para sat vermiyor, tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarda arkadaşlar hangi oyunu istediğinizi istiyorsa da oyunu oynayalım. Tamam mı arkadaşlar, yorumlara belirlemeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.